<coughs> Yürekten Konuşanlar başlıyor. Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videoda elektrikli araçlar dünyasından farklı bir konuyla karşınıza geldim. Biliyorsunuz ki geçen hafta Şeyma Subaşı adlı ünlü içerik üretici ve bununla beraber birkaç ünlü influencer içerik üreticiye Reklam Kurulu tarafından 550.000 TL idari para cezaları kesildi. Bunlardan sonra sosyal medyada olsun, haber sitelerinde olsun hukukçu arkadaşlar yaptıkları yorumlarla Reklam Kurulu'nun verdiği bu kararları kapsamını çok geniş yorumladılar. Artık bu konuyu açıklığa kavuşturmak ve sadece içerik üretenlerin değil, YouTube'a, Instagram'a, gerçi Instagram şu an kapalı ama yine VPN'le giriliyor. Twitter'a ve Twitch'e ve diğer sosyal medya, Facebook'a mecralarına bir takım içerikler nedeniyle normal vatandaşların dahi bu örtülü reklam cezasıyla karşı karşıya gelebileceği şeklinde yorumlar da yapılmadı değil. Tabii bu yorumlar ardından gerek YouTube'da video çekenler, gerek Instagram'a içerik paylaşanlar, fakat reklam yapmayanlar, herhangi bir firmadan para almayanlar, biz buna rağmen bu tür müeyyidelerle karşılaşacağız mı sorusunu sormaya başladılar. Birçok arkadaşımız gidiyor restoranlara, restoranları geziyor, sonra fiyat listelerini paylaşıyor. Burası çok güzel diyor. Bir kıyafet giyiyor, bir markanın daha sonra bunun çok iyi olduğunu söylüyor. Bununla ilgili herhangi bir ekonomik bir getirisi olmadığı halde sadece paylaşım olarak yapıyor bunu. Ancak aslında bu bir reklam mı? Dolayısıyla bu 550 bin lira cezayla karşı karşıya kalacak mı? Bunun üzerine biraz sizlerle sohbet etmek istedim. Evet, gerçekten bizim tüketicinin korunması hakkında kanunumuz var. 6502 sayılı kanun. Burada örtülü reklamdan bahsedilmiş ve örtülü reklam da tanımlanmış. Baktığımız zaman bu kanun kapsamında 6502 sayılı kanunun özellikle de 61. maddesinin bir 4. fıkrası var. Burada da örtülü reklam tanımlanmış ve deniyor ki reklam olduğu açıkça belirtilmeksizin, yani altında yazıyor ya bazen reklamdır, işbirliğidir vesaire, o belirtilmeksizin. Kaldı ki bununla ilgili de bir kılavuz yayınlamış Sanayi Ticaret Bakanlığı. Bu kılavuzda bu reklam işbirliği yazılarının boyutlarından, nereye yazılacağından, fonundan, fontundan hepsini açıklamış. Bunlar doğru yapılmazsa yine bu örtülü reklam kapsamında idari para cezasıyla veya kanunda biraz sonra bahsedeceğimiz müeyyidelerle karşıya karşıya kalma tehlikesi de yok değil. Diyor ki kanunun 61. maddesi, Reklam olduğu açıkça belirtilmeksizin yazı, haber, yayın ve programlarda mal veya hizmetlere ilişkin isim, marka, logo veya diğer ayırt edici şekil veya ifadeler, mal veya hizmetlere ilişkin isim, marka, logo veya diğer ayırt edici şekil veya ifadelerle ticaret ünvan veya işletme adlarının reklam yapmak amacıyla yer alması ve tanıtıcı mahiyette sunulması örtülü reklam sayılır diyor. Bakın burada markalar, logolar vesaire bunları paylaşımlarda yer alması, bundan bahsederken aslında esas kritik nokta burada reklam yapma amacı, reklam yapma amacıyla bunun kullanılması üzerinde özellikle duruyor kanun maddesi. Bu eğer yapılırsa, yani reklam yapılırsa, örtülü reklam yapılırsa, kanun belirttiği kapsamda örtülü reklam yapılırsa bunun müeyyidesinin ne olacağı da 77. maddede belirtilmiş 12. bentte. Burada ilk önce reklam durdurma, daha sonra idari para cezası ve ikisi birlikte uygulanması şeklinde bir sıralama yapılmış. Yani örtülü reklam yapıldığı halde ilk hemen baştan idari para cezası verilmiyor. Öncelikle reklam durdurma cezasıyla paylaşımı yapan kişinin cezalandırılması, adeta hani benzetmek gerekirse bir sarı kart göstererek bu kişi senin belki haberin yok, bak bu yaptığın eylem bizim kanunlarımıza göre yanlış, yasak bir eylem. Bunun cezaları çok ağır noktaya gidebilir. Şimdilik senin reklamını durduruyoruz. Ama bir dahaki seferde tekrarları halinde bu parasal cezalarla karşılaşabilirsin şeklinde yasa bir düzenleme yapmış. Tabii ki yasanın düzenlemesinin vücut bulmuş hali Reklam Kurulu'nun verdiği kararlar. Reklam Kurulu verdiği kararlar ve yaptığı uygulamalarla bu yasanın uygulamasını ortaya koyuyor. Sosyal medyadaki bu paylaşımlarla, içerik üreticilerle ilgili çıkan haberlerden sonra yapılan yorumlarda bu çok geniş yorumlandı. Yani en ufak bir, mesela bir buraya çıktım, ben bir program yapıyorum ve giydiğim tişörtte mesela meşhur markalar var. İşte bir hayvanın, biliyorsunuz suda yaşayan bir hayvanın simgesi olan bir meşhur marka var. Ben o tişörtü giyip o programı sunsam dahi bunun örtülü reklam kapsamında kalacağını söyleyen hukukçular dahi oldu.
Yani bu bu şekilde değil. Reklam kurulunun verdiği kararlar bu yönde değil. Mesela en son o meşhur influencerların ceza aldığı reklam kurulunun toplantısı 346 sayılı toplantıydı. Genelde bunlar ayda bir falan toplanıyorlar ve o toplantıda 178 tane dosya ele alındı. Şu ana kadar da toplam 9812 tane kararı var reklam kurulunun ve reklam kurulunun yerleşmiş kararları, buna içtihat diyoruz ya hukukta. Yerleşmiş bir uygulaması var. Yani neye ne ceza vereceğin çok sürprizli değil. Öyle anlatıldı ki yani sanki ne yapsanız artık işiniz Allah'a kaldı. Reklam kurulu öyle de verir, böyle de verir, öyle değil. Anlatayım. Yine o meşhur hayvan resmi olan tişörtten gidelim. Gitti sunucu bunu giydi ve bir programı sundu. Çok da ünlü bir haber spikeri mesela. Program boyunca giymiş güzel tişörtünü, o markanın amblemi de burada görünüyor. Bu örtülü reklam mı? Burada ne diyordu 61'de 4'te? Reklam yapmak amacı. İlk önce bu cezaya bunun konu olabilmesi için bunu reklam yapmak amacı olması gerekir. Yani normal bir tişört giymekte bir reklam yapma amacı veya buraya su içiyorum. Onun üstünde suyun markası göründü. Reklam yapma amacı bir tık öteye gitmesi lazım. Yani o spikerin mesela bu marka tişörtlerle ilgili ya ben bunu seviyorum, size de tavsiye ederim. Gerçekten de çok az terletiliyor ve çok kaliteli, yıkasanız da rengi solmuyor gibi tanıtıcı faaliyette ve o giydiği ürünün özelliklerini ön plana çıkartıcı bir takım beyanlarda bulunması gerekir. Reklam kurulunun diğer dikkat ettiği bir şey ise bu paylaşımı yapan kişinin kendi sıfatı, yani mesela o cezayı alan kişiler gibi. Yani bu influencerlığı yapıyorsa, geçimini, para kazanımını buradan sağlıyorsa, çok sayıda böyle paylaşım yapıyorsa, genelde işte kanunun önünde öngörmüş olduğu o 550.000 TL'lik, 550.059 lira, tam 550 de değil, 550.059 TL'lik idari para cezasını verdiğini görüyoruz. Birkaç kişiye bu şekilde vermiş örtülü reklamla ilgili ceza. Ama hem örtülü reklam yapıp hem de bir de yanıltıcı yaptıysanız veya aslında o sıfatı taşımadığınız halde mesela bir doktor değilseniz fakat tıbbi ürün hakkında bir de örtülü reklam yaptıysanız o zaman mutlaka o 550.059 lirayı cezayı uyguluyor. Ama bunun dışında birçok influencer var. Reklam da yapmışlar. Örtülü reklam yaptıklarında da tereddüt yok. Şey yapmışlar, linkleri paylaşmışlar. Bunu birkaç kere yapmışlar ama daha bunlar fazla meşhur influencerlar değil. Bu şekilde herhalde yeni faaliyete başlamışlar. Bunlara mesela reklam durdurma cezası vermiş. Ama Ve herkes kamuoyu tarafından bilinen, yani artık bir storiesine 500 bin lira, 1 milyon lira aldığını artık Sağır Sultan'ın bile bildiği kişilerin yaptığı paylaşımlar hakkında şikayet olursa, bir de şunu belirteyim, bu reklam kurulu kararlarını şikayet olursa, şikayet mekanizmasıyla, bizde genelde böyledir. Bu tür kurullar cezaları, idari para cezalarını tutup kendi kendine resen incelemeyle vermezler. Bir şikayet olur, onun üzerine verirler. İşte genelde bu şikayetler üzerine yapılan incelemelerde influencer'ın genel mahiyetine de bakılıyor. Yani o kişi genelde böyle storyleri para karşılığı atıyor mu? Yoğun bir bu şekilde para kazanımı var mı? Zaten şikayetlerde de 6-7 tane paylaşımı birleştirmiş. Bir tane idari para cezası vermiş 550.059 lira. Yani bir paylaşıma değil. Hep böyle tarihleri alt alta koymuş. Mesela 10 tane tarih koymuş, 12 tane tarih koymuş ve bunların örtülü reklam olduğunu belirtip buna bir idari para cezası vermiş. Bu bakımdan bir standartı var. Onun dışında siz gittiniz bir balık restoranına, o balık restoranı fiyat menüsünü koydunuz. Ondan sonra dediniz ki bu balık restoranı harika, biz hep geliyoruz, balıklar çok güzel, hizmet çok güzel, fiyatlar çok güzel. Evet, bu bir örtülü reklam oldu. Bir tane de sizi sevmeyen bir insan var. Böyle paylaşımınızı aldı, reklam kuruluna şikayet etti. Bu kişi dedi sosyal medyada açıkça bir reklam yaptı, örtülü reklam yaptı, cezalandırılmasını istiyorum diye gitti şikayet yaptı. Reklam kurulunun karşısına geldiği zaman reklam çerçevesinde değerlendirilse dahi eyleminizden size verilecek bu ilk paylaşımınızdan, yani bu şikayet konusu eyleminizden dolayı verilecek olan ceza reklam durdurma cezası olacaktır. Böyle 550 bin lirayla falan da karşılaşmayacaksınız. Ama siz artık bunu çok hoşunuza gitti. Her hafta restoran restoran gezip bunların fiyatlarını paylaşıp hangisi güzel, burası çok iyi, burası çok iyi diye reklamlarını yapmaya başladınız. Bir daha bu paylaşımlarınız toplandı ve şikayet edildi. İşte o zaman o 550 bin lira cezayla karşılaşabilirsiniz. Yine siz gittiniz bir restorana, eşinizle bir fotoğraf çekildiniz. Arkada da restoranın ismi gözüküyor. Başka hiçbir beyanınız yok. Bu da reklam olmadığı için görünüyor. Evet, marka logo görünüyor, işletme adı görünüyor. Ama reklam amacıyla paylaşmadığınız için, yani sizin asıl amacınız orada fotoğraf ve belki bulunduğunuz yeri göstermek olduğu için bu zaten cezalandırma kapsamına 64.1 bakımından örtülü reklam olmadığı için girmeyecek ve bir cezai müeyyideyle karşılaşma durumunda kalmayacaksınız. Konu aslında bu kadar net. Buradaki amaç da tüketiciyi korumak, içerik üreticilerini cezalandırmak değil, tüketiciyi korumak. Tabii hemen belirtelim ki reklam kurulu tarafından verilecek idari para cezaları veya kararlar, reklam durdurma cezaları yargı denetimine tabi. Eğer verilen kararın yanlış olduğunu, hukuka uygun olmadığını düşünüyorsanız buna karşı mahkeme, idare mahkemelerinde yine o mahkemenin vereceği kararlara karşı bir üst mahkemede yargı yolunu tüketme hakkınız var. Reklam kurulu kararları kesin kararlar, yargı yolu kapalı kararlar değil. Bunu da hemen burada vurgulamak istedim. Son olarak özetlersek, şimdi Türk filmlerinde nedir? Duvarda bir silah varsa mutlaka patlar. Bizim videolarımızda da bir araba maketi varsa mutlaka bu videonun içerisine girer. Şimdi bu araba 1964 yapımı olduğu için ve artık Türkiye'de de satılmadığı için reklam niteliği taşımadığından bunun üzerinden örneği verelim. Şimdi bu arabayı videoyu çekerken köşeye koyduk, öyle durdu. Hiçbir şey demedik. Dekor olarak benim zaten masamın dekoruysa bu zaten bir reklam sayılmıyor. Diyelim ki bu arabayı ben video içerik oluşturucu olarak aldım ve diyorum ki ya bu araba çok iyi, çok hızlı gidiyor, hiç arıza yapmıyor, çok az tüketiyor. Bütün izleyicilerimize bu arabayı tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla binebilir, sağlam, işte içerisinde son teknoloji ürünü, her şey var. Güvenlik ekipmanları var, hepsi var. Hızlanıyor, 0-100'ü 3 saniye, bastım mı duruyor, bastım mı gidiyor. Harika bir araba. İşte bunları dediğimiz zaman ne oluyor? Bu örtülü reklam. Çünkü reklam olduğunu açıkça belirtmiyorum ama baya baya yürüyorum değil mi? <laughs> Arabayı tavsiye ediyorum. O zaman ne oluyor bu? 64 1'e göre reklam oluyor. Ha, ben bunu böyle yaptım. Çok meşhur bir içerik üreticisi değilim. 40 yılda bir kere yaptım. Reklam kurulunun önüne gelse bile buna kuvvetle muhtemel reklam durdurma cezası verip bir sarı kart gösterecektir. Ama ben meşhur bir haber spikeriysem veya meşhur bir influencer'sam bunu da böyle sık sık yaparak para kazandığımı artık herkes tarafından ve reklam kurulu tarafından da biliniyorsa o 550.059 lira idari para cezasıyla karşı karşıya kalabilecek. Bir de yanıltıcı reklam var. Onu belirtmiştim. Örneğini vermemiştim. Şimdi onun örneği de verelim. Bu araba aslında elektrikli olmadığı halde elektrikli. Yani sen sanıyorsun ki bu akaryakıtlı ama aslında elektrikle de gidiyor. Gidiyorsunuz istasyonuna, kapağı bir açıyorsunuz. Orada soketi var. Onunla şarj da edebiliyorsunuz. Hem elektrikli gidiyor hem benzinli gidiyor dersem. Suyla da çalışıyor dersem. Veya bu araba kaza yapıldığı zaman hiç deformasyon olmuyor. Daha bu kazada bu arabadan kimse ölmedi. Hiçbir şekilde içeridekilere bir şey olmaz. İsterseniz 200'de basın, fren bile yapmasanız sorun çıkmaz gibi. Ama bunun gibi bir reklam yaparsam Bu işbirliği olmadığına göre örtülü. Aynı zamanda da bu şekilde gerçeğe aykırı beyanda bulunduysam o zaman da yanıltıcı reklam oluyor. O zaman idari para cezası mutlaka kesiliyor. Genelde reklam kurulunun önüne böyle tıbbi ürünler gelmiş. Gerçek olmuş. Siz de görüyorsunuzdur sosyal medyada, Facebook'ta, Instagram'da işte şunu içersen şeker hastalığın geçecek, iki kere içersen tansiyondan kurtulacaksın. Bunu bir de doktor sıfatıyla yapanlar var. Doktor olmadan yapanlar var. Doktor sıfatıyla olsun, doktor olmadan olsun. Bu şekilde yanıltıcı reklamlar, hele sağlıkla ilgili ise reklam kurulunun yerleşmiş içtihatları bunu idari para cezasıyla tezziye ediyor. Yani cezalandırıyor. Yani kriterler belirli. Genelde neyin neyle karşılaşacağını bu kararları okuduğunuz zaman görüyorsunuz. Sürprizli değil ama olabilir. Her zaman için herkes hata yapabilir, yargı hata yapabilir, kurullar hata yapabilir. Buna karşı da yargı yolu açık. Tabii bunları söylerken, amacım bu olduğunu söylerken bir anda Instagram'da kapandı ülkemizde. Şu an Instagram'a normal erişim yapamıyor vatandaşların bazıları VPN üzerinden Instagram'a başka ülkedenmiş gibi girebiliyorlar. Fakat normal yoldan Instagram'a ulaşmak mümkün değil. Bu da tabii ülkemiz açısından üzücü. Çünkü bu ifade özgürlüğünün modern yolu Instagram. Birçok kişi kendisini o şekilde ifade ediyor. Orada fotoğrafını, anılarını paylaşıyor. Orada bir sosyal çevresi var. Bazı ufak işletmeler, köylüler, kadınlar ürettikleri el emeği ürünlerini orada pazarlıyorlar. Bu anlamda Instagram'ın yasaklanması bunların da ürünlerinden mahrum kalmalarına, bu ürünleri satamamalarına veya kendilerini ifade edememelerini, sosyal çevrelerinden uzak kalmalarını meydana getiriyor ve ülkemiz açısından da hiç iyi bir şey değil. Dünyada artık ülkemizin Instagram yasaklar hale gelmesi ki Instagram'ın yasaklı olduğu ülkelerin de hangileri olduğunu biliyorsunuz. İşte başta Kuzey Kore, Çin, İran, Rusya gibi ülkeler. Bunlarla ülkemizin, Atatürk Türkiye'sinin onlarla birlikte anılmasını asla kabul edemeyiz. Bu nedenle evet, Instagram'ın da yanlış yaptığı bazı şeyler olabilir ama orta yolun bulunması ve hiçbir zaman için böyle bir sosyal medya platformunun yasaklanması cihetine gidilmemesi, yanlış paylaşımlar varsa veya bir noktada uzlaşılamıyorsa o paylaşımlar üzerinden belki durdurma kararı alınması ama toptan bir sosyal medyanın ki 50 milyon üzerinde hesap varmış ülkemizde. 50 milyon üzerinde, 85 milyonluk ülkede 50 milyon üzerinde hesap olan bir platformun kapatılması hem ekonomik açıdan hem psikolojik açıdan çok üzücü. Gençlerin geleceğe ilişkin umutlarını, ülkeye olan hayallerini de etkileyici bir şey.
Tez zamanda bu hatanın giderilmesini ve sosyal medya platformu Instagram'ın yeniden açılmasını diliyoruz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.